Hafıza. Sanat ve gastronomi. Hafıza. Tattığımız bir yemek gibi, gördüğümüz bir resim gibi, duyduğumuz bir ezgi gibi geçmişin derinlerinden bize seslenir. Bunu söylerim hep. Ben yalnızca sanatı ya da gastronomiyi değil, bu iki kadim alanın birbirine nasıl dokunduğunu, nasıl iç içe geçtiğini anlatmak istiyorum. Tıpkı sanat gibi gastronomi de bir hafıza meselesidir. Bir tablo gibi. Bir yemeğin tadı da bizi çocukluğumuza, bir annenin dokunuşuna, bir şehrin kokusuna götürebilir. Benim sanatım Anadolu'nun anlatılmamış hikayelerini, unutulmuş mitlerini, gölgede kalmış figürlerini gün ışığına çıkarmakla ilgilidir. Renkler, desenler ve yüzeyler aracılığıyla geçmişle bugünü, bireysel deneyimle kolektif hafızayı buluştururum. Ve şunu fark ettim ki yemeğin dili de aynıdır. Yemeğin de tıpkı sanat gibi bir hafızası, bir dili, bir coğrafyası vardır. Bir tabak yemek o bölgenin toprağını, suyunu, inancını, göçünü, acısını ve sevincini taşır. Aynı şekilde bir sanat eseri de o coğrafyanın tarihini, acılarını, anlatılarını taşır. Bu anlamda sanat ve gastronomi hem bireysel hem de toplumsal kimlik inşasında vazgeçilmez iki yapı taşıdır.
Benim için bir tablonun dokusu neyse, taş fırında pişmiş bir ekmeğin kabuğu da odur. Rengini güneşten, kokusunu topraktan, hafızasını insandan alır. Çünkü biz sadece tüketmeyiz. Biz hatırlarız. Yemek yerken de, sanat izlerken de hatırlarız. Ve işte bu hatırlama meselesi bazen bizi çok uzağa, çok farklı yerlere götürür. Tarih boyunca pek çok farklı disiplinde sanat yapan yaratıcı dehalar, kendi mutfak kültürlerini ve kendi gastronomi dillerini yaratmışlardır. Mesela Picasso'nun mutfağını düşündüğümde bir tarif değil, bir devrim gelir aklıma. Ocağında yalnız yemek değil, fikirler kaynar. Baharatı çizgidir, tuzu tarihtir. Bu mutfağın kokusu Guernica'nın çığlığına benzer. Sonra birden kendimizi Las Vegas gibi sahte bir şehirde buluruz. Parıltılı ama yüzeysel, gösterişli ama köksüz. Tıpkı modern çağın tüketim hızı gibi. Sanatın ve gastronominin özünü unutturan bir illüzyon. Ama ne ilginçtir ki bu kaosta bile bir düzen ararız. Astrolojiye benzer, yıldızlar gibi hızlanmak isteriz. Çünkü ister bir ressam olalım, ister bir aşçı, ister bir izleyici. Hepimiz gökyüzüne bakarak toprağın anlamını çözmeye çalışırız. Bu yüzden diyorum ki sanat ve gastronomi hafızanın iki ayrı dili değil, aynı hikayenin farklı anlatımlarıdır. Biri gözle, diğeri damakla okunur. Ama ikisi de kalbe yazılır. Bugün modern dünyada hızla tükettiklerimize karşı bu iki alan bize yavaşlamayı, hatırlamayı, köklerimize dönmeyi öğretiyor.
Ne yediğimiz, neye baktığımız, neyi unuttuğumuz ve neyi hatırlamak istediğimizle doğrudan ilgilidir. Ben sanatımı inşa ederken, renkleri ve katmanları seçerken, bir mutfak ustasının baharatları harmanlamasına benzer bir dikkatle hareket ederim. Her malzemenin, her formun bir anlatısı vardır. Tıpkı bir yemeğin, bir tarifin bir hikayesi olduğu gibi. Sanat ve gastronomi, geçmişin izlerini bugünün insanına taşımak için eşsiz iki araçtır. Ve bizler bu araçlarla kültürümüzü, hafızamızı ve en önemlisi insanlığımızı diri tutarız. Bir sanat eseri nasıl ki sadece bakılmak için değil, hissedilmek içindir. Bir yemek de sadece doyurmak için değil, anı yaşatmak içindir.